A Spor ekranlarından herkese bir kez daha merhaba diyelim. Televizyonu ya da radyosunu yeni açan izleyicilerimiz ya da dinleyicilerimiz için bir kez daha günaydın, hoş geldiniz. Yayınımızda Sabah Spor'unda üçüncü saat dilimimizdeyiz. Stüdyo konuğumuz bugün Suat Umurhan olacak. Hoş geldin.
Hoş bulduk, günaydın.
Kendisiyle beraber son gelişmeleri konuşacağız. Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Evet. Sen nasılsın?
İyi ben de. Ee, bir haftayı daha geride bıraktık.
Evet.
Ee, sen de birkaç gün yoktun galiba. Ee, nasıl geçti bu hafta?
Ee, iyi. Yani en azından ligde bir nefes alınacak bir boşluk oldu bu hafta arası.
Evet, doğru.
Maçlar yok. Avrupa, Fenerbahçe'nin Avrupa serüveni var. Ee, onun dışında derbinin artçılarını yaşıyoruz. Bir de küme düşme hattı iyice e, böyle birbirine de yaklaştı.
Hala değil mi?
Orada bir değişkenlikler söz konusu.
Şöyle bir bakalım o zaman alınan sonuçlara yirmi sekizinci haftada Kasımpaşa M S Yapı Sivasspor'la sıfır sıfır berabere kaldı.
Hadi.
M K Ankaragücü İstanbulspor mücadelesi bir bir bitti. Çaykur Rizespor Mondihome Kayserispor'u üç sıfır mağlup etti. Fenerbahçe Atakaş Hatayspor deplasmanından iki sıfır galip ayrıldı. Rams Başakşehir Yılport Samsunspor'u bir sıfırla geçti. Tümosan Konyaspor Siltaş Yapı Pendikspor'u iki sıfır mağlup etti. Dev derbide kazanan Galatasaray oldu. Beşiktaş'ı bir sıfır Dolmabahçe'de yendiler. Yukatel Adana Demirspor, VavaCars Fatih Karagümrük'ü bir sıfır yendi. Corendon Alanyaspor Trabzonspor mücadelesi üç bir sonuçlandı ve Antalyaspor'da Gaziantep Futbol Kulübü'nü bir sıfır mağlup etmeyi başardı. E, haftanın farklı sonuçları var. Bir derbi heyecanı vardı ama çok heyecanlı geçmedi.
Hı hı.
Yine o kısımda konuşuruz seninle birlikte. Mesela Trabzonspor ve Beşiktaş bu hafta kaybetti. Belki Kasımpaşa bu hafta bir galibiyet alsaydı şu anda kırk puandalar.
Doğru.
Trabzonspor ve Beşiktaş'ın da kırk altı puanı var. Üçüncülüğe bile yaklaşabilirdi.
Evet, yaklaşabilirdi. Orada yani Kasımpaşa biraz tökezlemese, Başakşehir'le Rize zaman zaman takılmasa Beşiktaş ve Trabzon üçüncülük, dördüncülük yarışını bu kadar kolay götüremeyecekler aslında.
Tabii.
Yani biraz da hani her iki kulüpte kötü geçirdikleri bir sezonda diğerlerinin de kötü olmasıyla biraz daha nefes alıyor. Yani geçtiğimiz dönemlere baktığımızda bu kadar sorun yaşayan, şampiyonluktan kopan takımlar bir anda böyle onuncu, on birinci, on üçüncü sıralarda bitirmişlikleri vardı ligi.
Evet.
Ama bu sene biraz orada rahatlar.
Evet, Başakşehir altıncı sırada yükseldi.
Hı hı.
Bu hafta da Samsunspor'u bir sıfır mağlup ettiler. E, Çaykur Rizespor'la Mondihome Kayserispor mücadelesi vardı. Zemini yine kötü olan bir karşılaşmada Rizespor bu mücadeleyi kazandı. Onlar da otuz dokuz puanda. E, Çaykur Rizespor'la ilgili bir gelişme de yine stat zeminiyle ilgili, bunu da aktarmak istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu stadın zeminiyle ilgili Rizespor'a bir uyarı yazısı gönderdi. Federasyondan yapılan uyarıda Rizespor'a on sekiz Mart'a kadar süre verildi değerli izleyenler, zeminin düzeltilmesi için. E ben de Mondihome Kayserispor maçının bir kısmını izledim.
Hı hı.
Gerçekten yani yeşillik bile kalmamıştı neredeyse.
Evet. Süper Lig o kadar da süper gözükmüyor böyle zeminlerde.
Tabii.
O yüzden Bence uyarıdan ziyade bu uyarıların daha önce yapılması ve gerekirse de takım ayırt etmeksizin e, burada bu sahada süper dediğimiz lig oynanmaz.
Hı hı.
Bu yayıncı kuruluş içinde, Türkiye Kupası'nın yayıncı kuruluşu içinde çok önemli bir şeydir.
Tabii.
Teknik olarak da kaliteyi düşürüyor.
Kaliteyi düşürüyor.
O yüzden de e, oynatmamak belki en büyük ceza olacaktır.
Peki Antalyaspor'da dün galibiyetle ayrıldı. Onlar da otuz sekiz puanla sekizinci sırada. M S Yapı Sivasspor'un da otuz sekiz puanı var. dokuzuncu sırada birbirine çok yakın bir dört takım.
Evet.
Başakşehir, Rize, Antalya ve Sivas.
Hı hı.
onuncu sırada da Adana Demirspor'u görüyoruz ki uzun süredir e, galibiyet elde edemiyordu. E, Dün kazandılar Karagümrük'e karşı. Bir de listenin sonuna da bakalım birlikte. yirmiden başlayayım. İstanbulspor beraberlik aldı bu hafta Ankaragücü karşısında ama on üç puandalar hala. E, ne yazık ki onlar için artık biraz da geç olmuş gibi gözüküyor. Siltaş Yapı Pendikspor hemen on dokuzuncu puanda, on dokuzuncu sırada yirmi altı puanla. Gaziantep onun hemen üstünde yirmi sekiz puanla yer alıyor. E, şöyle düşme hattına baktığında ne görüyorsun? Hala birbirine çok yakın e, sayılar var.
Bak şimdi on birinci sıradaki Kayserispor otuz beş diyoruz.
Hı hı.
E, küme düşme hattının üstündeki takım şu anda e, iki dört Hatay, Hatay gözüküyor.
Evet.
E, yirmi dokuz puanda, yani iki maç kaybetseniz oradan iki, iki galibiyet gelse tak diye yukarı çıkıyorsunuz.
Tabii.
Birbirine inanılmaz yakın. E, Adana Demirspor uzun haftalardır, on hafta olması lazım, kaybet e, kazanamıyordu. Bu hafta kazanınca bir anda sanki Avrupa potasına doğru yürüyüşe geçmiş gibi gözüküyor. O yüzden de ligde hani böyle iki galibiyet, üç galibiyet aldığınız anda bayağı bir tırmandığınız, inişli çıkışlı bir dönem bizi bekliyor.
Evet. Peki bakalım ilerleyen haftalarda nasıl farklılıklar ya da değişiklikler olacak? Programın ardından dün oynanan e, Trabzonspor Alanyaspor karşılaşmasıyla devam edelim değerli izleyenler. Trabzonspor'un ligde üç maçlık bir galibiyet serisi vardı. Hatta Ziraat Türkiye Kupası'nda katarsak oynadığı son beş resmi maçtan da galibiyetle ayrıldı. Bir çıkışa geçti ama Alanyaspor karşısında bunu sürdüremedi. Hatta yenen de bir gol var ki çok da konuşulacak bir gol. Uğurcan'la Denswil'in anlaşmaması sonucu bir gol geldi.
Anlaşmazlık.
Nasıl bir mücadeleydi sence?
E, Trabzonspor'un orta sahası özellikle Mendy'nin de biraz daha savunmada oynamasıyla oynadığı maçlarda bayağı bir error veriyor. E, Berat tek başına Trabzonspor orta sahasını sırtlayacak bir durumda değil. E, bayağı bir Alanyaspor'un orta saha hakimiyetini ele geçirmesiyle beraber gelişen bir süreci izledik. İkinci gol bence kırılmaydı zaten, o biraz önce altını çizdiğin Uğurcan'la Denswil'in e, yani konuşmaması, çünkü savunma oyuncuları birbirine konuşur, bağırır, argo terimler kullanır. Hı hı. Bunlar olmuyor zannetmeyelim. Saha içinde en çok birbirlerine bağıranlar onlardır. Çünkü e, konuşarak anlaşırsınız. Tribün sesi diğer taraftan gelen karmaşayı aşmak için. Burada bir iletişim sorunu var. Bayağı bir iletişim sorunu var. Denswil'in olaydan Uzaklaşması var. Hiç kaleciye bakmaması, sadece öne bakması, hani tamamen bir dikkatsizlik, konsantrasyon eksikliğiyle gelen gol var.
Dikkatsizlik.
Hani jeneriklere girer ligin sonunda baktığımızda ama Trabzonspor için kötü, Alanyaspor için de iyi bir durum elbette.
Yani üç bir kazandı Alanyaspor ama istatistiklere şöyle bir baktığımızda da Trabzonspor üstünlüğüyle karşılaşıyoruz. Toplam yirmi dört şutu var Trabzonspor'un, yedisi isabetli. Alanya'nın ise toplam on bir şutu var, beşi isabetli. Toplu oynama yüzdelerinde yüzde altmış beş Trabzonspor, yüzde otuz beş Alanyaspor. İstatistiğe baktığımızda skorla pek uyuşmuyor.
Uyuşmuyor. Zaten Alanyaspor'un da şu saatten sonra öyle istatistiklerle iyi oyunla falan da çok bir işi yok.
Doğru.
Zaten Sayın Fatih Tekke maç sonunda Trabzonspor'un ne kadar iyi bir noktada, yani iyi bir hocaya sahip olduğunu, nasıl sahaya iyi yerleştiğini, teknik taktik olarak en azından planlamasının iyi olduğunun altını çizdi. Alanyaspor küme düşme hattından kaçmanın peşinde. Evet. Her puan çok kritik. O yüzden hiç iyi oyun falan değil, topu rakibe bırakıyorlar. Ee, <clears throat> şunu da belirtmek lazım. Yani Trabzonspor'a bayağı bir takviye lazım. Yeni sezon için e, bir hayli değişim e, gerekiyor.
Şart gibi gözüküyor. Zaten Abdullah Avcı da aslında yaptığı açıklamada buna değindi. Şöyle ekrana da istatistikler de geldi değerli izleyenler. Kısaca bahsetmiştik. İkili mücadele yüzdesi var burada. yüzde kırk yediye elli üç, elli üç Corendon Alanyaspor üstünlüğü. üç sarı kart çıktı, o da Corendon Alanyaspor'a. E, basın toplantısına dair konuşulan bazı konulara e, birlikte bakalım. Abdullah Avcı'nın açıklamalarında oyunda inişler çıkışlar yaşadık, oyunun içinde kalmalıydık diyor. Bir sezonda yaşanacak tüm şanssızlıkları yaşadık açıklaması var. Az önce sen transferden bahsettin. Hı hı. Devre arasında bir transfer yapıldı. Evet, belki nokta atışı bir transferdi ama e, takımın o kadar çok dağınık bölgesi var ki e, önümüzdeki sezonun planlamasını da şimdiden yaptıklarını söyledi.
E, yapıyorlar. Zaten kim kalacak, kim gidecek hoca da kafasında belirliyor burada. Onuachu'nun durumu tabii Trabzonspor için önemli. Yeni sezonda devam eder mi etmez mi?
Tabii.
Pepe'nin kalacağını çok düşünmüyorum. Ee, onun dışındaki isimlerden Munier zaten kalıcı bir oyuncu ama savunma ve orta sahaya mutlak takviye şart. Hücum hattına da elbette öyle. Sadece Bakasetas sonrası da e, Visca ve Trezeguet e, uzun fikstürü, yoğun fikstürü de kaldıracak durumda değil. Oraya da takviye lazım.
Peki e, noktalayalım bu karşılaşmayı ve biraz da Galatasaray konuşarak devam edelim. Tabii derbinin yansımalarına da bakacağız ama ilk önce bir haberimizi ekranlara getirelim. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor'a karşı oynadığı on bir maçın sekizini kazandı.